Selam canlar, ben Sabri. Bu videomda sizlere yeni sistem ejderha kesimini, Beran Setau kesimini göstereceğim. Biz de az önce bir tur kestik. Şimdi yeni sistemde isterseniz ilk seferinde 3'er tane kıvrıkla kaydolabiliyorsunuz. İsterseniz direkt 70 tane ejderha biletiyle kaydolabiliyorsunuz. Ben az önce ejder biletiyle kestim. Kıvrıkla kesmedim. Yine aynı şekilde yapacağım. Böyle hatta ekranı da değiştireyim. Girebilmeniz için en önce her iki çardan da şu şekilde yükle diyorsunuz. Of, yanlış yaptım. Yükle diyorsunuz. Kıvrıkla değil de ejderha tapınağı girişini yapıyorsunuz. Aynı şekilde diğer karakterinizden de, yani grubunuzda kaç kişi varsa ondan da yükle diyorsunuz. Yine kıvrığa bastım. Enter enter olayı benim unutmam lazım bunu. Yükleme tamamlandı dedikten sonra tekrardan şamana geçiyorsunuz. Her iki çardan da yükleme yaptıktan sonra aşama oluştur diyorsunuz. Aşamayı oluşturdunuz, sonra içeri girebiliyorsunuz. İki çardan da yükleme yaptıktan sonra peş peşe girilebiliyor. Bu çok güzel olmuş. Yani 5 dakika içerisinde ya da 10 dakika artık kesim hızınıza göre çabucak ejderi kesip olayı bitirebilirsiniz. Tekrardan bir şamana geçeyim. Bir şey daha göstermem lazım. İçeri girdikten sonra Sura ruhuna tıklayıp savaşı başlat diyorsunuz ve savaş başlamış oluyor. Tekrardan yerine geçeyim. Hasar bazı olarak şu kadar hasar vurun, bu kadar hasar vurun diyemeyeceğim bu videoda. Çünkü düşük hasarlı bir karakterle girmedim. Direkt benim ana çarla girdim. Normalde her bineğe burada pardon her metne farklı bir binek işliyor bildiğiniz gibi. Şu bineklerden kullanmanız gerekiyor. İntikam metnine kurt mührü, dağ metnine domuz mührü, özür dilerim. Kimsesizlik metnine kaplan, kibir metnine aslan mührü işe yarıyor. Ama ben onlarla şu anda uğraşmayacağım. Ses basarsanız banlarım sizi. Beni uğraştırmayın. Kayıttayken ses basmayın. Az önce bir şey fark ettim. Ejder'de normalde şimşek elementi var ama şimşek yerine saniye buz gücü işe yarıyor tuhaf bir şekilde. Sebebini bilmiyorum. Zaten göreceksiniz. Metin mi var daha? Metin varmış. Ejder'in tam altına girmezseniz hasar veremezsiniz. İyice dibine kadar girmeniz gerekiyor. Sizi ittirdiğinde falan güzelce takip edin karakterinizi. Ejder'in tam dibine girmeye çalışın. Hasara bir bakın şu anda 42, 43, 44, 45 bu aralarda. Birazdan hasar patlaması ya da şu anda var mı bilmiyorum. Toplam evet varmış zaten. Buz gücü patlamış, 39'a düştü şu anda, 40'a düştü hasarlar. Bunun sebebi de 4 saniye buz burada var, 5 saniye buz burada var, 5 saniye buz burada var. Yani 14 saniye boyunca buz gücü sayesinde fazladan hasar veriyorum. Bu oyun hatası mı yoksa kasıtlı mı yapıldı? Bununla ilgili herhangi bir bilgim yok. Ama şu anda Ejder'e etraftaki slotlara dayanıklılık olarak şimşek işe yarıyor ama Ejder'e hasar olarak buz gücü işe yarıyor. Hem de baya baya işe yarıyor.
13-14K ile kesiliyordu eskiden. Şu anda 8'li metin attığı için metinleri çok seri temizlemeniz gerekiyor. Böyle sersem atarsan işimiz uzun sürer. Bu ilişki bir an önce. Ya metin atmasına uğraşmayalım. Zehir kanamayı güzel ayarlarsanız eğer çok bir sıkıntı çekmezsiniz burada. Metinlerin atmasına yakın zehir kanama verirseniz eğer siz metinleri temizlerken ejder de kendine can basmamış olur. Tabi hasarınızı çok fazla arttırıyorsanız zehir kanamayla çok bir işiniz kalmıyor. Şu an olduğu gibi. Gayet güzel kesiyor. Kestikten sonra tekrardan karakter atıyorum. Bir tane daha keselim bu videoda. Karakter attığınız zaman bu olayı çok güzel yapmışlar. Direkt hemen girişe atıyor. Ta birinci kattan tekrardan buraya yürümek zorunda kalmıyorsunuz. Harbiden bu olay çok iyi olmuş. Sonrasında tekrardan yükle diyorsunuz. Yine kıvrağa bastım. Peş peşe peş peşe peş peşe kesebiliyorsunuz. Yükleme tamamlandıktan sonra yeniden aşama oluştur. Of, bir de basabilirsem. Sonra gir. Yani o 5 turu çabucak, hani 5 günde 5 kere kesilebiliyor ya, o 5 turu çabucak kesebiliyorsunuz. Ejder biletiyle. Bunu çok güzel yapmışlar. Harbiden yani ben bu biletleri burada bitiririm. Hadi bunu da keselim. Böyle 8 tane metin keseceğiz. Şu bir. Yohara'dan gelmiştik. Demin marka vardı. Bu sefer markasız gireceğiz. Bakalım neler olacak. 15 M'e çıkmış sandıkların paraları. Benim hoşuma gitti. Cezbetti. Hem dedik gidelim bir bilgilendirme videosunu çekelim. Hem de görelim bakalım neymiş bu yeni sistem. Değil mi? Aleykümselam Atalay, hoş geldin. Yeni gelen herkes hoş geldi canlar. Bu arada Twitch'te hemen hemen her gün yayındayız. Yayınlara katılmak isterseniz twitch.tv/SabriÖzcanİstiklal yazarak yayınlarımızı takip edebilirsiniz. Aldım Metin. Almadı. Gel. Bak şimdi. Oha lan, marka bittiği zaman ne kadar fark etti. Canım ittirme beni ama. Bence güzellikle bu işi halledebiliriz. Bu biletleri çarktan veriyor. Müzayedeye geliyor. Hızlı indirime geliyor. Bu şekilde temin ediyorsunuz.
Seri kesilmesi çok tatlı olmuş ya. Hani peş peşe peş peşe peş peşe girmek gerçekten güzel. Hani günde yarım saatini burada 5 tur şeye ayırabilirsin. Sandıkları satıldığı sürece. Özellikle yang patlayan bir çarla girersen harbiden çok iyi. Biz şimdi şampiyon level olduğumuz için yang patlatamıyoruz. Siz sormadan ben söyleyeyim. Ejder'den yang patlatmak istiyorsanız 105 leveli geçmeyeceksiniz. 105 levelden sonra yang alamazsınız. Günde sadece bir tur kıvrıkla da kesebilirsiniz. Biraz fazla sersem yemedim mi sevgili çarcağız? Aleykümselam John, hoş geldin. Minimum hasar olarak şu anda bir deneme yapmadım. Dediğim gibi yarın öbür gün 105 levele bir karakter kasar da simya takarsam o zaman geliriz minimum hasar denemesi yaparız. Ne zaman kesemedik, ne zaman kestik. Toparlamasını yaparız. Metinleri 1,5 dakikada atıyordu eskiden. Şu anda durum aynı mı bilmiyorum. Yine muhtemelen 1,5 dakikadır. Çok bir fark olacağını zannetmiyorum. Şu anda attı mesela. Binek olayını da bir kere gösterelim değil mi ya? Var mı bir metni? Bunların hepsi kurt. Ve şu anda bende kurt mührü yok. Kimsesizlik var mesela. Normalde bak 40 küsür K vuruyordum. Şimdi kaplan bineğine biniyorum. 120K vuruyorum. Buna aslana binerseniz eğer buna aslanla vuruyorsunuz. 126K. Buna yine kaplana. Buna da domuza. İlk seferinde çok can yüklemesi yapabiliyor bazen. Bakalım şimdi yapmış mı? Yapamamış. Ama ilk seferinde çok fazla can yüklemesi yapabilirsiniz de. Üzmesin sizi. Kıvrıkla sadece bir kere girebiliyorsunuz. Geri kalan 5 turu tamamen şu ejderha biletleri, ejderha tapınağı girişi biletleriyle girmeniz gerekiyor. Zevkli bir hal yapmışlar ya. Yang patlatan çarlar için bence gayet güzel. Hani günde yarım saat, bir saat buna ayırıp mis gibi para kasabilirler. Tek sıkıntı şu biletlerin oyun içerisinde şu anda temin edilemiyor olması. Sadece çarktan, müzayededen ve benzeri hızlı indirimden falan geliyor. Bazen hep harcama etkinliğinde geliyor. Eğer bu biletler oyun içerisinde temin edilebilir hale gelirse bu sistem gerçekten güzel olmuş. Peş peşe peş peşe kesebileceksiniz. Ve günde sadece yarım saat, bir saatinizi buna ayırmak yeterli olacak. Bence çok iyi. Yang patlatırsanız çok iyi olur yani. Umarım faydalı olabilmiştir. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Dediğim gibi ilerleyen zamanda 105 level bir simyalı çar yaparsam yang patlatma videoları da gelecektir. Bu arada kamera kapkara olmuş çünkü ışık yanmıyor. Çok güzel. Kara bir Sabri izlediniz bugünlük. İdare edin. Kara Sabri'den selamlar. Kendinize iyi bakın. Sağlık ve mutlulukla.